Atakan hocamız tarafından verilecek.
Ege Üniversitesi Nükleer Bilimler Enstitüsü'nde Doktor Yüksel Atakan'ın sunumuyla ülkemizde kurulacak nükleer santrallerin radyasyon güvenliği nasıl sağlanabilir konulu panel gerçekleştirildi.
Aynı zamanda radyasyon
Radyasyon güvenliğine değinen Doktor Yüksel Atakan, Japonya'da 11 Mart 2011'de yaşanan üçlü kara kıyımdan da bahsetti.
Satabiliyor veya ürettiği malları, malzemeleri yabancılara satıyor. Yani ihracat ne kadar artar?
Üçlü kara kıyımda gerçekleşen deprem, tsunami ve Fukushima santral kazasına pek çok insan yaşam alanlarından uzaklaştırıldığını dile getirdi.
ölçüm ve doz azaltma çalışmalarına çeşitli
Ülkemizde kurulacak nükleer santrallerde radyasyon güvenliğinin sağlanması için tüm teknik ve yönetimsel önlemlerin alınması gerektiğini vurgulayan Doktor Yüksel Atakan, güncel konulara da yer verdiği konuşmasında Akkuyu nükleer santrallerinden bahsetti.
Bir nükleer santrali düşünelim. 10 üssü 18 adet çekirdek bombalayacaksınız, çekirdeği ve böleceksiniz. Ve bunlardan elde edilen enerjiyle 1000 megawattlık bir enerji elde edeceksiniz.